Terör örgütü P K K, K C K üyesi olarak iki bin on beş yılından bu yana Irak'ın kuzeyinde faaliyet gösteren Abdülkerim Yılmaz, M İ T tarafından gerçekleştirilen operasyonla Türkiye'ye getirildi. Hakkari'nin Şemdinli bölgesinde P K K, K C K milisi ve işbirlikçisi olarak faaliyet gösteren, iki bin on beş yılında Derecik'ten dört P K K, K C K mensubu teröristi aracı ile Şemdinli'ye getirdiği tespit edilen terörist Abdülkerim Yılmaz hakkında, örgüte bilerek ve isteyerek yardım etme gerekçesiyle arama ve yakalama kararı çıkarılmıştı. Hakkında çıkarılan arama kararı sonrasında illegal olarak Irak'a geçiş yaptığı öğrenilen ve iki bin on beş yılından bu yana Irak'ın kuzeyinde kaçak yaşayan terörist Yılmaz, MİT'in ikna çalışması neticesinde Türkiye'ye getirildi, şu ana kadar yüz otuz üç kişinin canını aldı. Süleyman Soylu'ya da sözleriyle değindi. Konuşan P K K elebaşı Türkiye'ye yakın zamanda büyük çaplı saldırı düzenleneceğini de söyledi. M İ T müsteşarına kalanları da yakalamazsanız son hiç olmayacak sözlerini kullandı.